Bakalım. Evet, buna çalışıyor dediler. otuz lira istediler. Bakalım çalışıyor mu?
Evet.
Ekran bayağı gitmiş lan.
Ekran bayağı gidik. Aa, şimdi bunun şeyi önemli. Ekranı nereden bulacağız kanka? Bir de o var yani.
Gerek yok.
Çok uğraştırır bu. Bu bizi çok çok yorar bu bizi.
Ne o?
Sensörlü alarm.
Böyle yerlere geldiğiniz zaman yanınızda pil, şarj cihazı getirmeyi unutmayın.
Dört tane lazım.
Allah'tan dört tane getirmişim. Ama çanta o kadar karışık ki. Al abicim. Tırt çalışmıyor.
Bir hareket yok.
<laughs> Pilleri düz taktın değil mi lan? <laughs>
Düz taktım kanka ben düz de.
Evet.
Bir hareket yok ya.
Sorsan adama çalışıyor der le.
Ya.
<laughs> Tamam o zaman.
General Mobil.
Şöyle ekranı sağlam olan yok mu? Onların fiyatlarına bir soralım. Bak şu Samsung'a bir baksana. Önünde bir çatlak var hafif ama evet, batarya yok.
Kanka bunun da
İki tane ürüne dokundum, elimin haline bak.
Kanka burası komple
Hiçbirinin batarya... Aa tuşu. Yılların telefonu. <laughs>
çalışıyor mu acaba?
Batarya yok oğlum, hepsini sökmüşler. Büyük bir ihtimal çalışmıyor.
Aynen.
Denemesinler diye de sökmüşler. üçe beşe neye satarlarsa artık. Evet, avcılara geldik bit pazarına. Çok küçük.
Ya ince, insan önce bir merhaba falan der. Arkadaşlar
Tam burada. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Buradan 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 seni linç yemeni istiyorum.
Yok, çok sinirlendim kanka, şimdi içeri girdik. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu şekilde başlamam gerekiyor kardeşim.
Yalnız bu çıkış videosu. Giriş değil.
Ha.
Pardon. Tamam, şimdi sen söyleyeceksin.
Neyse sadede gelelim. Avcılara geldik bit pazarına. Küçük bir yer. İstediğinizde bulamıyorsunuz. Bulduğunuzda pahalı oluyor. Yani çoğu telefonlar zaten görüktüğü gibi ne bataryası var ne bir şey. Deneme gibi şansınız yok. Bir tanesini denedik. Ekran komple dışı kırık dedi. İçi de kırıkmış. Hani yanınızda pilinizi vesaire şarj makinenizi falan getirirseniz hem denemiş olursunuz hem de sağlıklı bir şey almış olursunuz.
Aynen, şimdi şimdi biz buradan çıkıp Fikirtepe'ye gitmeyi planlıyoruz.
Sen de...
Ee, Kadıköy Bit Pazarı'na. Hem de ayrıca bu geziyi sizin için yapıyoruz. Ee, şöyle bir projemiz var. Beğendiğimiz ürünleri alıp e, işlerinden onları siz yorum yapacaksınız. En çok beğenilen ürünü kargo ile size göndereceğiz.
Üç dört tanesi aynen öyle.
Şunlar abi ne kadar silahlar?
Bunlar iki yüz lira tanesi kardeş. Hepsi tetik düşürür. Hangisini alırsan al hiç fark etmez.
Hmm, peki. Ne kadar bu?
Orijinali on, orijinali on bin dolar.
iki yüz.
Şunların. Bak o ikili, bu altılı, bu ikili, bu tekli.
Yeni geliyoruz. Yeni geliyoruz.
Ne kadar abi bu?
Hangisi? O iki yüz elli.
iki yüz elli. Bu abi?
iki yüz.
Tamam.
Onların her ikisi de biley oluyor. Çeliktir yani uçlar. Ben şu an onu biley yapıp buraya getirsem mühimmat oluyor, anladın mı? Sen yapıp evde kullanabilirsin, no problem.
Anladım.
Çünkü ben kargoya margoya verdiğim için bu kez suça giriyor. Ama sen biley yap, arabanda gezdir, elinde taşı, kimse bir şey diyemiyor. Ben satıcı olduğum için yapamıyorum.
Saat ne kadar abi? yüz elli, iki yüz elli değil mi?